Geçti.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Egg Wars oynuyoruz ve yanında Arda ve Metehan var. Hoş geldiniz gençler.
Dur kulaklık tak.
Hoş bulduk genç.
Oo, bu haritada da güzel.
Nasılsın?
Ana oğlum, bende blok var. Nasıl blok var oğlum?
Nasılsın adamım?
Oğlum tesi Arda hadi Arda.
Alo.
Abi bu haritada kırmızının diamond tut. Hepsi 4 5 6 level 4 leveldi ya. Bu sefer değilmiş.
O benim kulaklıkta sorun var ya.
Ay bu blokları yaratanın ben de anasını, avradını, bacısını, dedesini.
Öldün mü la?
Kanka adam biri bir şey yaptı, patadan gittim aşağı. Kanka oğlum kendine bir şey yapacağına yol yap yol.
Ha düzelt. Aa!
Yapayım kanka, seni mi kıracağım ya?
Kanka ben kazma da aldım, blok da aldım, ben gidiyorum. 14 tane yeter ya, devam et.
Hoppa.
Kanka çabuk yap, kimse yapmamış, çabuk yap.
Yapıyorum kanka, yapıyorum. Yap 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 yap.
Kanka elini tuşa basılı tut.
Basılı tutuyorum kanka, basılı tutuyorum. Basılı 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 basılı. Al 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 al. Allah.
Tamam kanka arkana blok koy bak en sevdiğim.
Lan mikrofona.
Kanka atla kanka, atla kanka. Bok gibi alayım.
Kanka ortadan diamond al gel, diamond al gel.
Hepsini alıp geliyorum.
Ya ben bu kulaklığın anasını.
Abi lagı tüküreyim. 25 diamond. 25 diamond.
Kaç gel, kaç gel, kaç gel.
25 diamond. Kimse de yok, kimse de yok ortada. 25 diamond, 26 diamond geliyorum. Geliyorum.
Ay bok yesem ya.
Geliyorum.
Ay ben bu mikrofonları.
Kanka bana 2 tane diamond at. 3 tane diamond atman lazım. Kanka 3 tane diamond at.
1, 2, 3. 3 oldu mu?
O ben mikrofon düzelt. Ay ne mikrofon anasını.
3 oldu mu?
Bu obsidiyeni de kaplasana.
Arda böyle dimdik dikiliyor mu ya?
He.
Durun durun kulaklığı düzelteceğim.
Kanka ortaya gidelim ama gel gel.
Kanka 12 tane diamond boşa gider şimdi.
Tamam ben ortaya git.
Altını açacağım. Ben altını açacağım.
Altınlar aşağı mı bu iş sende. Kanka ortaya kimse öyle yapmamış hala.
Düzeldi be. Alo.
Kanka ortaya kimse öyle yapmamış oğlum. Heh.
Kanka bunların diamondların hepsi mi 4 level bilmiyorum ki ya.
Kanka biri yol yapıyor kanka, çabuk gelmen lazım. Kanka çabuk gel.
Arda koş Arda.
Ok yap gel, ok yap gel abi.
Oğlum mikrofon mikrofon.
Ben de. Kanka sen gel ama ok yap gel.
Ne mikrofonu ya? Kulaklık diyorum.
Ama ok yap gel kanka, ok yap gel, ok yap gel.
Video dışı yok.
Kanka okluk şeyim yok.
Neyse Arda sen şu kılıcı al dayan. Arda al şu kılıcı dayan. Attım Arda. Arda bekle, ok yap geliyorum. Kanka sana da diamond atacağım.
Kanka arkandayım.
Oğlum benim.
Kanka dur hele bir ya. Arkamda evine nasıl konuşuyorsun sen?
O bende kulaklık çalışmıyor ya. Ne oluyor? Elamet oluyor.
O senin kulaklıkta var ya biz. Kanka al 12 tane atayım sana. Hani o senin kulağında kulaklık var ya ben onu Ramazan'ın kafasında kırdım.
<laughs>
<laughs> Hatırlıyor musun?
Bir sevinç yaşadıydım Metan kafamda kırdıydım.
Ne olduydu da lan?
Kanka bir servere giremiyorduk ya. O serveri ayarladı.
He ben dur dur dur. Geldim geldim gördüm. Piç.
Ana! <laughs> Diamond'ların hepsi benim o zaman.
Diamond 3 level. Diamond 3 level.
Kanka. Kanka adamlarda bir şey var.
Arda Arda Arda. <laughs>
Ardacığım lütfen şamataya gerek yok.
Kanka adamlar yolunu kırmaya gidiyor. Arda yol yapan olursa haber et.
Tamam. Şu an kimse gözükmüyor ve ben onları trollemek amaçlı yollarının gidişlerini...
Aa birini de öldürdüm yeşilli. Kanka adam atacak aşağı. Ha siktir. Ha siktir. Aldım aldım.
Altınlara yolu yaptım, birini açtım. Ben obsidian base işi bende gençler.
Tamam kanka. Şey işi de ben adamların yolunu kırıyorum. Arda ortaya yol yapan var mı Arda? İyi bak.
Yok yok.
Ben obsidian'la kaplıyorum bu arada. Alo.
Alo.
Alo ben sizi dinliyorum.
Ya oğlum
Evimiz bir anda susunca korktum ya.
Skype düştü zannettim ben de.
Ben de.
Arda yolu kırdım Arda. Arda bana baksana bir.
Ne? Alo.
Alo buradayız buradayız.
Oğlum ya uyuz oldum.
Neye?
Kulaklık yok abi ya adam gibi.
Arda kulaklığını sıkarım bak.
Kulaklıksız da zaten video şeyler olmuş.
Arda adama kanka Arda diamondları bana atsana bir.
35 tane yok.
At at hepsini at bir.
Atıyorum da bana da paylaşacaksınız. Aha adamlar. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Oha! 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 Oha!
Kanka kanka Rama ortaya gel Ramo.
Oha! Oha!
Set yap ortaya gel.
Oha! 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 Oha!
Kanka geliyorum.
Oha!
Geliyorum kanka, geliyorum kanka,
Oha! Oha!
Kanka
geliyorum geliyorum.
Oha!
sen gel biz sana sen de gel.
Ya Diamond'ımı bokuma verdim ben ya.
Öldün mü?
Hayır.
Geldim kanka.
Kanka al şunları 60 tane diamond bak. Git hemen bana set çek. Veya kendimize işini. Tamam mı?
Kanka daha altın düşük, altın düşük.
At. Altınlar adam yol yapıyor kanka. Asiktir öleceğiz.
Arda al, Arda diamondlar sal Arda. Bildiğimiz var ki biz orada biriktirmesini sağlıyoruz, sen hemen alıyorsun ya.
Tamam.
Kanka yeşiller de yol yapıyor ama çabuk ikiniz de bir ortaya girmesi lazım.
Arda koş Arda, Arda koş.
Ya abi 2,5 kalbim var.
Arda'ya da bir tane ok yap. Kanka.
Ne diyorsunuz ya?
Ya al yemek al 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 Arda al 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 Arda al. Al. Al.
Arda'ya da ok yap kanka. Arda'ya da ok yap. Ben sana diamond veririm. Sen Arda'ya da ok yap.
Allah Allah. Adam gelmiş diamondlara çöküyor.
Kanka adamın biri yeşillerden biri hiç.
Arda geri gel diamond.
Abi ana.
Yeşillerden birini öldürdüm.
Mikro şey benim kulaklık düzeldi.
Lan tamam Arda'ya kanka sen bir ok yap da Arda'yı benim yanıma gönder yoksa ben söyleyeceğim.
Al Arda.
Oğlum koşamıyorum koşamıyorum.
Kanka sen de arada bir ortaya gel ben sana yapacağım.
Al Arda. Al Arda.
Allah razı olsun abi.
Kanka sen de ortaya gelsene Arda'yla beraber diamond atacağım. Adama bak ya piç ya.
Diamond son level, altın 3 level. Arda. Arda base'te kalacaksan kılıçla bana şey at.
Ne?
Yay at. Kalacaksan base'te.
Hayır abi ben gidiyorum.
Adam aşağıda kanka.
Ya abi ben bu Arda'yı var ya. Arda videoda bana küfür ettirme Arda.
Arda nereye gidiyor?
Tamam geliyorum geliyorum.
Gelme kal kal.
Durun.
Arda sen diamondları Ramazan'a ver base'te kal sen tamam mı?
Tamam al.
Hiçbir şey yapma bak. O diamond biriktir dur. Ramo çabuk gel kanka.
Tamam. Tamam zaten son seviye olmuş ki diamond'ımız.
Tamam işte sen diamondları biriktir Ramazan bize set çekecek ikimize. Kanka geldin mi?
Geldim.
Oğlum ben size yardım etmeliyim.
Arda ortaya gelsene sana bir diamond atacağım.
Takımımı yüzüstü bırakalım.
Arda senin takımını da seni de sikerim ha. Videoda beni delirtme.
Oğlum videoda küfür etmeyin ya.
Kanka bir şey olmaz. O kadar da.
Biplemek <laughs> sıkıntı ya.
Gelirim.
Arda bak kendine
Ne?
Adam hemen kendisine ses çekmiş ya.
hemen.
Arda yay
Ya bir
Arda at.
at.
saat.
Arda yay at bana.
At. Arda at. At. He, üstünde ne var at amına koyayım bana.
Oh.
Setle oku da Ramazan at. Lan şu
Ya abi adam
Ya
set bana at.
neye bakıyorsunuz ya?
bana ne lan? Ok benim ok. Tam diğer şeyleri atıyorum. Seti veriyorum. Alın. Altın veriyorum. Domuz pirzola. Niye domuz ya? Anasını. Ama yay bende. Hep.
Arda kal kal ya kal ana.
Arda set atsana. Ramo sen al kanka sen git bize
Allah Allah.
Seti attım ben Ramazan'da set.
ikimize şunlardan set yap. Ramo al al. Al set.
Ben base. Dur diamondları toplayıp base'e gideceğim. Oradan da Ramazan'a vereceğim.
Ramazan.
Dur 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 dur.
Alın abi şunu. Ortaya seti attım gidiyorum vallahi. Adam alırsa karışmam ben.
Kanka anne.
Koru beni.
Kanka gelsen sana ben bir diamond vereceğim de. Kanka gel diamond vereyim de çek işte bize set.
Tamam.
Kanka herkes kendisine çeksin. Pezevenk Arda'nın yaptığını görmüyor musun?
Ya kanka Arda'ya ne bakıyorsun çocuk?
Adam bir base dolduracağım diyor, bir şey yapacağım diyor. Karar versin gayrı.
Tamam kanka sen bir iste kal. Tamam mı? Al kanka. Arda diamondları getir götür al Arda. Şunları Ramazan'a ver Arda. Al götür.
O.
Tamam ben tek başıma idare ederim burayı.
Oha ya, o kadar diamond mı vardı? Tam getiriyorum Ramazan.
Al abicim, al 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 al.
At.
Ulan oğlum siktirin gidin lan piçler.
Ne? Lan. Aa!
Aşağı düştü Angut.
Bütün diamondlar mı düştü?
Hayır, diamondları Ramazan'a verdim de aşağı düştüm.
Ha tamam, sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> O bağırış neydi ama, değil mi? <laughs> Al Ramazan şunları da. <laughs> Koşuyorum. Mikrofonla ilgileniyordum, aşağı düştüm lan.
Abi kanka.
Aa! Aa, düşüyordum. Aa!
Kanka biri bana vuruyor ama nereden vuruyor ben de bilemedim.
Yanına geliyorum, yanına geliyorum.
Abi laktan düşerse kusura bakmayın. Abi birimize set çekeceğim. Metan senin kafalıktan ayaklık eksik değil mi?
Evet kanka bana bir set çekin çünkü ben öleceğim bak. Şu an bende bütün diamondlar bende. Arda.
Diamond! Diamond! Al! Ben seni kendimi siper alıyorum, siper.
Arda! Arda gel şunu Metan'a götür. Arda al şunları Arda.
Arda dur Arda, tamam sıkıntı yok Arda, ben burayım.
Bana diamondları ver hemen.
Al al 33 tane al at.
Şuraya setleri attım. Abi lag.
Kanka Arda bana
Kaç kaç kaç. Dur lan, şunları da alayım bari.
Abi laga bak.
Geliyorum. 43 tane aldım. Metan öldü. Kötü haber. Üzgünüm.
Şunları şeye götür. Metan'a götür şu setleri. Giyme
Kanka ben
Tamam.
bakayım at.
Bana da yap, bana da yap.
oğlum Ramazan kendine bir yapsın bak, o çocuk base'i koruyor. Biz yokken bizi öldürürler, eğer base'e gelirlerse Ramazan bizi korur, anladın mı?
Al, al bak üstümde set var.
Dur dur adam lan dur. Dur setin vakti mi dur.
Dur. Okun.
Aşağıya düştüm.
Ben
Yalan söyleme.
onları ya bak.
64 diamond da aşağıya.
Oğlum ya. O kadar verdim diamond. Aa, ben bu derileri giyerim.
Adam düştüğüme inandılar. Vallahi hepsi yuttu. Ben şu anda kendime setimi çekiyorum.
Arda. Arda.
Kendime setimi çekiyorum.
Tamam sonra Arda'ya çek.
Ben dolanıyorum, ne yapıyorum?
Aa birini öldürdüm.
Okla. Ben de etrafta diamond topluyorum.
Arda bir kafalık eksik Arda senin.
Arda hiç.
Bir kafalığın eksik.
Kanka sen kendine bir çek, Arda'ya çekeriz.
Çektim çektim ben kendime çektim. Arda gel, bir kafalığın eksik. Gel Arda, kafalığını da yaptım Arda gel.
28 tane topladım. 28 tane.
Kanka
Arda gel.
Anladım.
diğerini de aşağı düşürdüm. Gelin gelin şehirlere gidelim.
Koşamıyorum.
Arda gel Arda.
Koşamıyorum.
Şunları al Arda.
Koşamıyorum. Oh.
Kanka. Kanka mavilere gelin kanka.
Kanka chest yapmamız lazım.
Lag var ben lan.
Şu eşyaları bir koyalım.
Ha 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 tamam şurada.
Abi ben koşamıyorum. <gasps> Oo. Artık kendimize eşya mı alacağız?
Kanka biri beni arıyor. Bir de buraya gelse de şu arayana baksam bir.
Arda koş Arda.
Ben yemek alacağım. Dur dur koşamıyorum.
Kazma yapacağım ben Diamond'dan.
Tamam kanka Diamond'dan kazma yaptım getir de bana bir şunları bir kırayım.
Tamam kanka bir dakika.
Gelin Diamond atayım.
Son 3 diamond, son 3 diamond, son 3 diamond.
Kılıç yapayım mı?
Ne soruyor şu Diamond? Gel ben sana Diamond atayım gel.
Dur kanka dur. 2 de
Kanka biri beni arıyor.
Arda Metan'ın yanına bir git Arda.
Ha. Alo.
Tamam dur, kılıç yapıp kılıç ay yay yapıp geliyor.
Alo.
Alo.
Alo Resul.
Resul kim la? Resul sen kimsin?
Bizim kanka bizim ikimizin hayranı. Hani takla portaldan.
Ha. Resul.
Kapattı ellerden.
Resul videodayız da arama la. Kanka geliyorum. Kanka bunların hiçbirine diamond salmaz değil mi? La bir ağzın kalmış.
Evet işte adamlar ondan diyorum ya be.
Kanka yanındayım kanka.
Kanka bana bir şey yapsaydınız iyiydi.
Kazma attım arkana.
Geliyorum abi.
Kanka arkana kazma attım.
Aman abi geliyorum.
Al kanka şurada sana lazım az mı olur?
Geliyorum. Geliyorum.
Blok al Arda, blok al Arda, blok al.
Geliyorum.
Benim var kanka benim var dur.
Ben oksijenle kapladım kanka bizim base'i, sıkıntı yok.
Ben kılıçla yay yaptım.
Aa düştü düştü tamam.
Ama tam vuruyordum tamam mı?
Kanka bir dakika kanka düşeceğiz bak.
İkimiz seni koruyacağız. Hadi saldır.
Adam var kanka. Kanka adam var. Uf uf bunun seti çok güzel. Seti çok güzel bunun. Her an ölebilirim. Kanka oğlum hep.
Kanka sen kırmaya git.
Kanka
Geberin lan hepiniz geberin.
Kanka sen kırmaya git kanka.
Oha oha.
atacaklar beni aşağı.
Oha adam hacker lan. Abi böyle bir ana.
Kanka adam bana doğru teklemeye uğraşacak mı?
Oha abi, oha abi ekini sikerim seni.
Öldü lan. Lan. Aynen abi hacker deme. Şu gerizekalı hack.
Abi senin o hacker'ını sikeyim amına kodumu orospu çocuk.
Adam.
Sikin evladım.
Ne yapıyor ya? Oha ya.
Ben bu kavadı hackini
Garı. Garı gel lan garı. Bula bula hack buluyorsun. Kaçıyor adamlar kaçıyor.
Kanka sen bunu al. Kanka biri bizim base'e geliyor.
Sen misin bizde salaklık lan?
Kanka ben aşağıya düştüm ya. Daha ölmedim de. Örümcek ağlarına takıldım.
<laughs> Dur dur adam burada dur işkence çekiyor.
Adamı ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Bizim base'e gidiyor gerizekalı şerefsiz.
Salın salın gelsin gelsin gelsin.
Dur, vurdum.
Biz.
Bırak bırak vurma vurma bana vursun.
Vurdum.
Ya ne gerizekalı piç bir adamsın ya. Kanka diğer arkanda. Oha oha.
Diğerine.
Aa, aa, kanka.
Oha kazandı.
Aa.
Aa, ben giyeceğim onları. Aa, ben giyeceğim. Bana ne, bana ne, bana ne, benim oldu, benim oldu, benim oldu, benim oldu.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Küfürlü müfürlü video oldu. Adam aşağıda fuck yazdı. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. İyi günler, abone olmayı unutmayın. Bay bay.